Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte arçelik mikrodalga fırında kek pişirme ayarı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Mikrodalga fırınınızı en yüksek ısı ayarına 1000 Watt'a getirin. Keklerinizi fırına yerleştirin ve 3 dakika pişirin. Çıkartıp oda sıcaklığında bir süre dinlendirerek bu şekilde kek pişirme ayarını arçelik mikrodalga fırında kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.